İnsan neviyle üç tarzda konuşması var Cenab-ı Hakk'ın. En üst dairede Miraç Risalesi'ndeki teşbihle söyleyeceğim. Velillahül meselül âlâ sırrıyla. Ay'a çıkıp aydan güneşle perdesiz konuşmak var. Haşa. Misal. Misaller hakikatlerin dürbündür. Birebir hakikat değildir. İşte bu aya çıkıp da aydan direkt perdesiz güneşle görüşenlere Peygamber Efendilerimiz deniyor. Aleyhisselam. Sonra yeryüzünden elindeki aynasıyla aynasını güneşe karşı tutup aynasının kabiliyetine göre aynanın içine giren güneşle görüntülü konuşanlara Evliyaullah, Asfiya, Sahabe-i Kiram, evet Gavs-ı Azam, Kutb-ı Azam yani Evliyaullah deniyor. Bir de her insan, kafirler dahil, bak kafirler dahil, en bozulmuşları ve en süflileri ise o konuşmayı koparmış, kesmiş, telefonu kırmış olan muzir hayvanlar hariç. Her insanın kalbine vicdan denilen, evet, müekkel bir meleği olan, ucu ta gayba giden bir telefon bırakmış. Mesela dünyanın farklı yerlerindeyiz şu anda. Türkiye'de veya dünyanın farklı yerlerindeyiz. Her birimiz elimizdeki telefonla veya bilgisayar vasıtasıyla internet üzerinden o mikrofonlardan gelen sesle konuşabiliyoruz. Benim ne aynım ne de gayrım. Vicdandan insanın iradesi haricinde hep doğruyu söyleyen bir ses var. Niye dersi dinlemiyorsun? Niye namazlarını vaktinde kılmıyorsun? Veya bir hayır yaptın, aferin, güzel oldu. Hatta şu insanla bak iş yapma, zarar görürsün. Şu malı alma, şöyle yapma, böyle yapma. Her an senle konuşan meleki ilham perdesi arkasında.